Herkese selam. Bugün sizlerle Taşacak Bu Deniz dizisinin belki de en kritik, en nefes kesen anlarından birine, o meşhur düğün sahnesine dalıyoruz. Hani o her şeyin bir anda tepetaklak olduğu, mutluluğun kana bulandığı o an var ya, işte o anın tüm detaylarını, tüm anatomisini birlikte çıkaracağız. Ve işte o an. Zaman donuyor, müzik susuyor, tek bir silah sesi bütün düğünü, hatta bütün dengeleri yerle bir ediyor. Bir dev, bir imparator kanlar içinde yerde ve havada asılı kalan tek bir soru var. O tetiği kim çekti? Düşünsenize, ortam tam bir masal gibi. Herkes en şık kıyafetlerini giymiş, mutluluk kahkahaları atılıyor. Ama işte o tek bir kurşun sesi var ya, o masalı alıp tam bir kabusa çeviriyor. Artık orası bir düğün salonu değil, bir suç mahalli. Şimdi bu kaosun tam ortasında elimizde birkaç kilit nokta var. bir. Kurbanımız güçlü mü güçlü Şerif Fırtına. iki. Olay yerine anında gelen ve her yeri abluk altına alan Savcı Feride. Ve üç. Belki de en önemlisi, Şerif'in karısı Esme bir anda sırra kadem basıyor. İşte bütün fırtına bu üçgenin etrafında kopacak. Daha kimse ne olduğunu anlayamamışken, o panik havası dağılmadan saniyeler içinde bir plan işlemeye başlıyor. Çünkü gerçeğin ortaya çıkması bir felaket demek. Ve bilirsiniz, böyle anlarda ilk söylenen hikaye genelde en büyük yalandır. Ve işte ilk şok dalgası. Tetiği çeken kişi ne bir hasım ne de bir düşman. Tetiği çeken Şerif Fırtına'nın kendi karısı Esme. Yani ihanet en içeriden, en beklenmedik yerden geliyor. Peki ama neden? Sevdiği birini korumak için çaresizliğin en dibinde yapılmış bir hamle bu. Bakın, her şey sadece altmış saniyede olup bitiyor. Resmen zamana karşı bir yarış. Sıfırıncı saniyede Esme tetiği çekiyor. on saniye sonra Hıdır silahı kapıp ben vurdum diye bağırıyor. otuzuncu saniyede Esme çoktan arka kapıdan kaçırılmış oluyor ve tam bir dakika dolduğunda savcı kapıdan giriyor ve elinde silahla Hıdır'ı buluyor. Kusursuz bir örtbas planı gibi değil mi? Ama bu çok daha büyük bir fırtınanın sadece başlangıcı. Onu ben vurdum. İşte bu cümle bütün planın temel taşı. Hıdır bu sözlerle sadece bir suçu üstlenmiyor, kendini resmen ateşe atarak Esme'nin etrafında bir kalkan oluşturuyor. Bu fedakarlık tüm aileyi korumak için atılmış en cüretkar adım. Ama bu ateş sadece Hıdır'ı mı yakacak? Tamam, bir itirafçı var elimizde ama bu yetmez. Asıl zor kısım şimdi başlıyor. Çünkü savcının aklında tek bir soru var. Madem Hıdır vurdu, Şerif'in karısı Esme nerede? İşte şimdi bu soruyu cevaplamak için ilmek ilmek bir yalanlar ağı örmek zorundalar.
Yani savcı Feride'nin önünde iki farklı senaryo var. Biri, onlara sunulan resmi hikaye. Öfkeli kardeş Hıdır abisini vurdu, Esme ise zaten bütün gün hastaydı, evdeydi. Diğeri ise gerçeğin ta kendisi. Esme, Adil'i korumak için ateş etti ve apar topar olay yerinden kaçırıldı. Bütün ailede bu yalanı korumak için tek bir ağızdan konuşuyor. Savcı bu yalan ağını çözebilecek mi?
Peki, bir insanı bütün gün hasta yatmış gibi nasıl gösterirsiniz? Hele ki bir savcıyı buna nasıl inandırırsınız? İşte burada devreye hiç beklenmedik, doğanın karanlık yüzünden gelen bir çözüm giriyor. Zehirli bir mantar.
Adı bile ürkütücü, Boletus satanas. Yani şeytan mantarı. Bu mantar yenildiğinde insanda yüksek ateş, titreme, yani ciddi bir hastalık belirtileri yaratıyor. Ailedeki doktor da Esme'ye bunu içirip sahte bir hasta raporu düzenleyerek Esme'nin mazeretini resmen tıbbi bir kanıta dönüştürüyor. Yalan bir anda elle tutulur bir gerçeğe dönüşüyor.
Ama her kriz, bilirsiniz, birileri için de bir fırsattır. Şerif Fırtına'nın vurulması, Fırtına ailesini bir savunma telaşına sokarken, düşmanları için de bir anda altın bir fırsat yaratıyor. O meşhur söz var ya, düşmanımın düşmanı dostumdur. İşte o söz tam da bu anda ete kemiğe bürünüyor.
Ve işte sahneye çıkan o inanılmaz ittifaka bakın. Şerif'in ezeli düşmanı Adil Koçarı. Karşısında normalde düşman olduğu Fırtına ailesinden Oruç Fırtına. Ve en vurucu darbe Şerif'in öz yeğeni, kanından canından olan İso. Bu üç isim tek bir amaç uğruna bir araya geliyor. Şerif Fırtına'yı tamamen bitirmek.
Planları gerçekten dahiyane. Dört adımlık, ölümcül bir plan. İlk adım, Şerif'in hayatını kurtararak hem cinayet suçlamasından kaçmak hem de güvenini kazanmak. İkinci adım, köstebekleri İso'yu bir kahraman gibi amcasının yanına yerleştirmek. Üçüncü ve en kritik adım, İso'nun bu yeni konumunu kullanarak Şerif'in geçmişteki bir cinayetinin delili olan o gizli silahı bulmak. Ve son darbe, o silahı savcıya teslim edip Şerif'i kendi geçmişiyle hapsetmek.
Ama bir şeyi hesaba katmıyorlar. Bir avcıyı tuzağa düşürmeye çalışırken asıl avın kendiniz olabileceğinizi unutmamalısınız. Ve Şerif Fırtına avlanmayı pek sevmez. O her zaman avcıdır. Onun karşı hamlesi bu dahiyane planı darmadağın edecek kadar acımasız olacak.
Şerif, yeğeni İso'nun bu ani kahramanlığına elbette inanmıyor ama inanmış gibi yapıyor ve onun sadakatini ya da ihanetini test etmek için ona öyle bir emir veriyor ki bu emir aslında bir turnusol kağıdı. İso'nun kimin tarafında olduğunu net bir şekilde ortaya çıkaracak.
Şerif'in emri hem basit hem de şeytani. Bana sadıksan diyor, yeni müttefikin Adil Koçar'ın kız kardeşi Fadime'yi kaçır ve bana getir. İzo bir anda iki ateş arasında kalıyor. İhanet ettiği amcasına mı boyun eğecek, yoksa sırtını dayadığı yeni ortağını mı satacak? Her yolun sonu uçurum.
Ve işte tam o anda her şey kontrolden çıkıyor. Planın en kilit ismi, yani Köstebek ve Şerif'in hedefi olan masum kadın, iki kişi bir anda ortadan kayboluyor. Bu planın bir parçası mı yoksa plan tamamen çöktü mü? Evet, hem İso hem de Fadime. İkisi de yok. Telefonlar kapalı, kimse nerede olduklarını bilmiyor. İso, amcasının korkunç emrini yerine getirdi mi, yoksa ikisi de Şerif'in gazabına mı uğradı? Bu sessizlik çok daha büyük bir fırtınanın habercisi gibi. Ve böylece en başa geri dönüyoruz ama çok daha karmaşık bir denklemle. Koçarı ve Fırtına aileleri arasındaki bu savaş artık geri dönülmez bir yola girdi. Bir kralı devirmek için kurulan bu zekice plan, ironik bir şekilde kralın eline tüm düşmanlarını tek hamlede yok edecek o mükemmel silahı mı verdi? Bu satranç oyununda bir sonraki hamleyi kimin yapacağını ve kimin şahmat olacağını hep birlikte göreceğiz.